Ya baba sen bizi böyle okuldan kaçırıyorsun ama ablam eğer bunu duyarsa senin canını okur benden söylemesi.
Allah Allah. Şahsi çocuklarıma ne yapacağımı ona mı soracağım Allah?
Ya Recai denen benim Hikmet abim olmadığımı öğrendi. Nasıl alacağız ki mirası?
Oğlum baban canlı paranın kokusunu aldı. Onu orada ölü bırakır mı? Ha? Dünden beri ben dükkanı bulmaya çalışıyorum. O para babanın cebini özledi. Fikriye olan özlemini gidereceğiz paranın oğlum. Hadi hadi. <laughs> Ah geldik lan, burasıymış. Kimse yok mu? Merhaba. Kimse yok. Vay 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 vay.
Ya baba bu ne eskici gibi ya. Sen bu adamın zengin olduğuna emin misin?
Kızım bunlar eski değil. Antika antika. Bak gördün mü ya? Parayla imanın kimde olacağı hiç belli olmaz yavrum. Uh, uh.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba, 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 merhaba.
Buyurun, hoş geldiniz. Kime bakmıştınız?
Paramıza bakmıştık. Ay, ya, Recai Bey'e bakmıştık. Şey, biz onun ailesiyiz de.
Abimin dedesi olur kendisi.
Ha, siz Hikmet'in ailesi misiniz?
Evet, evet biz oyuz.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hadi söyleyin de gelsin Recai Bey.
Ha, gelmedi daha.
Hadi ya gelme. İyi tamam bekleriz o zaman. Hadi bakalım hadi. Bir şey söyleyeceğim ya, bu gerçekten bu fiyat mı?
E, evet efendim.
Vay anasının. Oh oh oh. Ne kadar. Hmm.
Dokunmazsak.